Herkese esenlikler arkadaşlar. İkinci bir podcast'te daha beraberiz. Bugün Dünya Barış Günü'ymüş. PKK'lılar bize barış öğretecek şekilde yani sokağa, oralara, buralara böyle tuhaf Kürtçe afişler mafişler astılar. İşte çocuklar barışı yaşatır falan. Sanki çocukları öldüren bu adamlar değilmiş gibi. Ben ne söyleyeyim, başbağlarda sanki o kadar bebenin kanına bunlar girmemiş gibi bize barış öğretmeye falan kalkışıyorlar. Erlik ikinci bir işte şeyden bahsediyordu hani. Yine bir süreç başlayacak falan gibi video çekmiş ama henüz seyredemedim. Umarım başlamaz. Yalnız şunu söyleyeyim yani böyle barış bir grubun bir milleti tehdit etmesiyle falan sağlanmaz. Yani barış şantajla sağlanmaz arkadaşlar. Şimdi barışın bir yurt içinde bir yurt dışında olmak üzere iki anlamı var. Uluslararası ilişkilerde barış çatışmasızlık halidir. Geçici çatışmasızlık halidir daha doğrusu. Hiç kimse tutup da barışı sürdürmeyi falan çok gönülden istemez. Hiçbir ulus. Yani şimdi Yunanistan zannediyor musunuz ki ya biz sınırlarımızdan çok memnunuz, bu barışı koruyalım. Ne güzel kuzu kuzu işte geçiniyoruz Türklerle. İşte bizim şeye de geliyorlar, adalara da geliyorlar. Güzel de para bırakıyor komşular. Biz bu barışı koruyalım falan diyorlar. Böyle mi dediklerini zannediyorsunuz? Sisam'da balık avlamaya çıkamıyorsunuz şeyden, Kuşadası'nda, Davutlar'dan. Ondan sonra Türkiye'ye yakın bütün adalarda adamlar silah barındırıyorlar, silah tutuyorlar. Şimdi bu tutumun barışla bir ilgisi olabilir mi? Ama Türkiye'de barış söylemi en çok Türk ordusunu zayıflatmak, Türk milletinin egemenliğini reddetmek, Türk'ü Anadolu'dan çıkarmak için istismar edilip duruyor. Türk'ü sonuna kadar, tek biri kalana kadar Kıbrıs'ta katledecek olan alçakları savunan insanlar bunu barış adına yapıyorlar. Şimdi bu demek ki vatana ihanet içimize o kadar işlemiş ki Türk'ün diğer milletler karşısındaki bekası, varlığı falan yani önemsiz oluyor. Türkiye'de zaten Atatürk, Atilla İlhan dediği gibi medya diyordu, Türk değildir diyordu. Evet, bunu anlıyoruz artık. Türkiye'de medyanın Türk olmadığını biliyoruz. Çünkü yoğun bir baskı var barış adına. Peki yurt içinde barış çarpıtması nasıl yapılıyor? Yurt içindeki barış çarpıtması da öncelikle PKK'lılar tarafından yapılıyor. PKK'lılar bir yandan Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk'ü, Türk egemenliğini, Türkiye'ye ait ne varsa hepsini inkar edip ondan sonra da hadi barışalım diyor. Böyle barış olmaz arkadaşlar. Kendini düşman safına koyan insanla barışılmaz. Kendini düşman safına koyan insanla barış ancak onu yendikten sonra mümkündür. Eğer bizimle barışmak istiyorsan önce bizi yenmelisin arkadaş. Sen bir iç düşman olduğunu kabul ediyorsan ki Biji Serok Apo diyen insanın Türk vatandaşı olma hakkı olamaz. Sen Türk değilsin, hiçbir şey değilsin. Sen ancak bir düşman olarak görebilirsin. Biz de düşmanla barışmayız arkadaşlar. Bu kadar basit.
Demek ki yurtta sulh, cihanda sulh derken Atatürk bize önemli bir ders veriyordu. Uluslararası ilişkilerde çatışmasızlığın korunması için yeterince caydırıcı ve güçlü olmamız gerektiğini, yurt içinde de ulusal hakimiyeti bila kaydu şart korumamız gerektiğini söylüyordu. Şimdi dolayısıyla ulusal egemenliği kullanacak olan milleti yok sayan insanların kendilerini zımnen düşman kabul etmesi gerektiğini artık bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Dünya Barış Günü'nde hiçbir ulus işte efendim barışı korumak için emellerinden vazgeçmiyor. Yani Çin şimdi Batı Bölge Projesi'nden vaz mı geçiyor? Hayır. Çin Pakistan'ı kendi uydusu haline getirmiş vaziyette. Neden? Pakistan'ı ileri karakolu haline getirerek Hazar'a kadar ulaşmayı planlıyordu ondan dolayı. Kazakistan'ın, Kırgızistan topraklarını sürekli kemiren Çin sizce barışçı bir iş mi yapıyor? Kazakistan'a zaten Kazakistan diye bir devlet yok. Kazak diye bir devlet şey de yok. Millet de yok. Yani deyip de Kazakistan'ı yok sayan Rusya barışçı bir iş mi yapıyor sizce? Ya da Ağrı Dağı bizimdir. İşte Batı Ermenistan'ı bize vermelisiniz, bize tazminat vermelisiniz diyen Ermenistan barışçı bir iş mi yapıyor? Karabağ işgal etmiş Ermenistan barışçı bir iş mi yapıyordu? Demek ki arkadaşlar uluslararası ilişkilerde barış durumu zora ve güç dengesine dayalı geçici sağlanmış bir çatışmasızlık halidir. Yurt içinde barış da yurttaki kurucu ulusun, bu bizde Türk ulusuysa Türk ulusunun ulusal egemenliğin hukuk birliğini tartışmasız bir şekilde kabul etmek durumudur. Türkler zaten biz Türk olarak zaten bunu kendimiz sağladığımız için bu konuda bir beis yok. Ama yurt içinde barış içinde yaşamak isteyen insanların eğer yabancılarsa Türk ulusal egemenliğini tartışmasız şekilde kabul edip işlerine güçlerine bakmaları ve Türk ulusunun kendilerine verdiği temel haklardan yararlanmaları gerekir. O kadar. Eğer Türk kabul etmiyorsan kendini Türkiye'de barınan bir yabancısındır. Bu kadar basit. Ve hakların da onunla sınırlıdır. Ve barış da ancak Türk egemenliğini tanımanla sınırlıdır. Türk egemenliğini tanımayan insanların, ben Türk değilim diyen insanların, Atatürk'ü sevmeyen insanların barışla işi olmaz. Bu peşin peşin Türk milletine hakaret ve savaş ilanıdır. Dolayısıyla bu tip iç düşmanların, vatan hainlerinin Türkiye'de barış hakkında konuşmaları zuldür, ayıptır. Bunun engellenmesi lazım. Barış ancak yurt dışında ve yurt içinde yabancı unsurların Türk vatanına ve Türk milletine saldırılarının peşinen engellenebilmesine dayanır.
Barış kendiliğinden ortaya çıkan bir olgu, bir hal, bir durum değildir arkadaşlar. Türk ordusu Allah korusun bugün biraz zayıflasın, Türk milletinin biraz zayıflaması halinde hiç kimse tutup da biz Türkiye'nin, Türk milletinin milli sınırlarını saygılıyız falan demez. Doğrudan doğruya sınırlarımızdan girer, bizi işgal eder. Bulgarlar nasıl Edirne'ye girmişse, Rumlar, Yunanlılar nasıl alçakça Batı Trakya'yı elimizden almışlarsa, Selanik'i elimizden almışlarsa, Ermeniler nasıl Karabağ'ı işgal etmişlerse, sadece Karabağ'ı işgal etmemişlerdir. Erivan Hanlığı da işgal altındadır şu anda. Aslında Ermenistan Türk işgal altında bir Türk toprağıdır. Nasıl Türk topraklarını işgal edip kirletmişlerse, Doğu Türkistan nasıl Çin tarafından işgal edilmişse, anlatabiliyor muyum? Dış güçler, yabancılar, diğer uluslar da zayıf anımızı kollamaktadır arkadaşlar. Bu durumda barış onların barışçı davranışlarını beklemekle gerçekleşmez. Sadece onların işgal niyetlerini, düşmanlıklarını engellemekle sağlanabilir. Bu yüzden güçlü bir ordumuz olması gerekiyor. Evet, Dünya Barış Günü'nde radikal barış savunucularına, kökten barış savunucularına ve Türk düşmanlarına vereceğimiz cevap bu olmalıdır. Türk varlığına, Türk egemenliğine, Türk tarihine, Atatürk'e, Atatürk ilkelerine saygılı bir barışın sürmesi dilekleriyle Barış Günü'nü ben de kutlarım arkadaşlar. Eğer bu şartlar sağlanmayacaksa, bu şartları kabul etmeyecekseniz sizin Türk'le ve barışla hiçbir ilginiz olamaz. Yayını bitirirken bir kere daha kısaca ne mutlu Türk'üm diyene Tanrı Türk'ü korusun diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.